Tüm Nusaybinli hemşehrilerime hayırlı hafta sonları diliyorum. Bugün hafta sonu mesaimize Devrim Mahallesi'nde sıcak asfalt çalışmamıza devam ediyoruz. Nusaybinli hemşehrilerimize verdiğimiz sözü yerine getirmenin mücadelesi içerisindeyiz. Başta Büyükşehir Belediye'mizin kıymetli yetkilileri, Sayın Valimiz, Sayın Genel Sekreterimiz ve Fen İşleri Personeli Başkanları olmak üzere Nusaybin Belediye'mizin kıymetli çalışanlarına teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten olağanüstü bir gayret, olağanüstü bir özveriyle çalışıyorlar. Mevsimsel şartları zorlayarak inşallah Nusaybin'de asfalt gereken noktaların tamamını asfaltlamak suretiyle Nusaybin'i daha yaşanılabilir bir ilçe olmaya doğru ilerletiyoruz. Ben tekrardan emeği geçen kardeşlerimize şükranlarımı sunuyorum.